Ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar. Bugün abaküs yapıyoruz.
Tamam, hadi başlayalım. Şimdi buraların içinde ne yazıyor? Sayılar değil mi oğlum? Şimdi karıştır, bir tane seç bakalım.
Oh, 16.
16. Tamam. Şimdi bu onlar, bu da birler.
19.
Onlara ne koyuyoruz oğlum? Şuraya tutalım. Senin nerede kaldın anneciğim? 16 mıydı? Şöyle koyalım buraya. Yap bakalım.
Benimki 19 anne.
Hayır aşkım, şimdi buraya onlar bölümü ya, bir tane koyuyoruz. Bir tane birlere koyuyoruz 6 tanesini. Oldu mu? Şimdi 6 tane buraya koy bakalım.
Evet, sen de 6 tane koy.
Oğlum buna koyma. Buna bir tane koydun ya, bu birdir. Bak bir buraya koyduk 10. Şimdi buraya da 6 tane koyuyoruz.
Evet, sen de koy.
Ben de koyayım.
Yok Poyraz, diğerine koy, diğerine koy. Kaç tane oldu sayın bakalım.
1, 2, 3, 4, 5 olması için.
5.
6 kaldı, onu da.
Tamam. Bir tane daha koy yeter. Yok yok Poyraz, koyma koyma. Tamam, şimdi oldu. Bak şimdi bu 16 oldu, tamam mı?
5,
16, 10, 10, 6.
Evet.
Tamam mı?
1 6 oldu. 1 6.
16 oldu oğlum.
Evet.
Anne benimki ben.
Bay bay yapın.
Ha?
Aferin. Bu bizim abaküsümüz oldu değil mi?
Evet.